Muhtemelen geçici ünvanını alıyor olmasının sebebi enflasyonun çok aşırı yüksek olduğu bir dönemden geçiyoruz ama yine ekonomi otoritelerinin yaptığı açıklamalara baktığımızda hatta Cumhurbaşkanı da dün söyledi, gelecek sene bu zamanlarda, hatta daha da öncesinde enflasyonun daha makul düzeylere düşeceğine dair bir beklenti var. Dışsal unsurların ortadan kalkmasıyla birlikte ve bu enflasyonda daha makul seviyelere düştüğü zaman işler tabii biraz daha yönetilebilir olacak döviz kuru açısından, piyasaların genel gidişatı açısından muhtemelen bu yüzden geçici görülüyordur veya geçici olarak kurgulanıyordur diye tahmin ediyorum. Ama tabii enflasyon düşecek mi veya öngörülen seviyelere düşer mi? Hani Merkez Bankası'nın paylaştığı anketler biraz daha beklentilerin, pardon beklentileri diyeyim, anketleri değil, özür dilerim. Merkez Bankası'nın kendi beklentileri biraz daha piyasa beklentilerinin altında. Tabii oralara kadar geleceğiz mi? Bunlar şu an belirsizliğini koruyor. Yani her enflasyon verisinde biz de bir miktar yukarı revize etmek durumunda kalıyoruz tahminlerimizi. Dolayısıyla belki şu an kurgu olarak, niyet olarak geçici olabilir ama enflasyon yüksek kalırsa ve mevcut faiz politikası da devam ettirilirse bu arzu edildiği kadar da veya planlandığı kadar da geçici olmayabilir. Şu anda tabii yapılmaya çalışılan şey, eğer hani ülkede bir kredi büyümesi varsa bu kredi büyümesi dönüp de ekonomik faaliyete, iktisadi faaliyete gideceğine buradan spekülatif olarak bir şeye gitmesin, işte döviz alımına yol açmasın. Çünkü burada baktığımız zaman enflasyona karşı hem bir mevcut tasarrufların korunması için hem de uygun faizle krediye imkanı olanların da tabii kaldıraçlı olarak daha büyük bir finansal getiri yaratması için şu anda seçeneklerden bir tanesi tabii ki döviz kuru olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla hani burada ister istemez de bir yönelim oluyor. Belki bütün tabii ki kredi kullanımları bu şekilde kullanılıyor diyemeyiz ama elbette ki dövize de bir yönelim oluyor. Kaynakların bir kısmı da bu tarafa mutlaka gidiyor. Onun önüne geçmeye yönelik bir adım atıldığını görüyoruz. Amaç döviz kurunu çok düşürmektir diye ben düşünmüyorum ama ilave bir döviz kuru hareketine yol açmasın, ilave bir baskıya yol açmasın diye bir gayret olduğunu görüyoruz. Şu ana kadar oluyordu ve buna nasıl bir tedbir alınıyordu dersen de yani bu hemen bir günde olmuş bir şey değil sonuçta. Bir süredir bu enflasyonun altındaki faiz uygulaması devam ettiği için Şu anda tedbir getirilen konu aslında sene başından beri gündemde olan bir konu ama biraz daha işte kur korumalı mevduat sistemine de bir yandan girişler olduğu için biraz o dengeleyici oluyordu. Biraz Merkez Bankası rezerv yönetimiyle bu süreci yönetmeye çalışıyordu. Ama gelinen noktada hem rezervlerin de daha makul bir şekilde yönetilebilmesi ve kurların geldiği seviye itibariyle de ilave bir baskı oluşmasının arzu edilmemesi ve tabii ki bir yandan da kur korumalı mevduat sistemine de yeni girişlerin, yani dövizden dönerek TL'ye geçerek girişlerin azalmış olması, hepsi bir arada değerlendirildiğinde böyle ilave bir adım, bir tedbir ihtiyacını ortaya çıkarmış diye görünüyor. Tek başına tabii ki döviz talebini yaratan tek konu bu olmadığı için elbette ki önümüzdeki dönemde döviz talebini besleyecek örneğin cari açık gibi, yabancı yatırımcının portföy hareketleri gibi veyahut da dış kredi geri ödemeleri gibi konular döviz talebi yaratmaya devam eden alanlar olacaktır diye düşünüyoruz biz. Dolayısıyla hani yeni döviz talep girişi olmadığı sürece, özellikle de ben burada yurt içi yerleşikler kaynaklı oluşan döviz talebinin değil, biraz daha yurt dışı dünyayla ilişkili olan döviz çıkışlarının daha kritik olduğunu düşünüyorum. Orada da önemli olan tabii ki yeni döviz kaynağı girişi yurt dışından ülkeye olacak mı, olmayacak mı? Ben daha kritik önem arz eden tarafın orası olduğunu düşünüyorum mevcut politikalarında sürdürülebilirliği açısından. Yoksa yurt içinde malum hani döviz talebi oluştuğu zaman bu döviz tabii ki farklı senaryolar altında yine ülkeden çıkabilir ama hani normal şartlarda farklı kesimlerin sahipliğine geçebilir ama sonuçta ülkede ve muhtemelen de günün sonunda Merkez Bankası'nda park ediyor bu para. Dolayısıyla hani ülkenin toplam brüt rezervleri diye baktığımız zaman o rakamın içerisinde kalmaya da devam ediyor. Harcanabilir bir döviz rezervi olmaya devam ediyor ama ülkeden cari açık finansmanı veya dış kredi geri ödemesi gibi sebeplerle yurt dışına çıkan bir döviz olduğu zaman bu ülkenin brüt rezervinden de çıkıyor. Dolayısıyla asıl kritik olan tarafın ben orası olduğunu düşünüyorum.
Peki çok kısaca bir iki cümleyle yavaş yavaş sürenin sonuna geldik ama biz bankacılarla konuştuğumuzda özellikle kurumsal tarafta döviz alımının devam ettiğini söylediler bu son birkaç gündür. Dolayısıyla hani döviz tevdiat hesaplarında bir çekilme olmazsa, enflasyon tarafı da yukarı gitmeye çalışırsa sizin beklentilerinizde ne gibi yukarı yönlü riskler var? Hem enflasyon hem de cari açık için soruyorum aslında.
Evet. Bizim döviz kuru tahminlerimizde yani şu an sene sonu için öngördüğümüz seviyede zaten şu ankinden daha yüksek. Biz biraz bu az önce bahsettiğim çerçevede hani cari açığı da dikkate alarak ve faiz politikasının mevcut haliyle sürdürüleceğini de öngördüğümüz için bir miktar daha yükseliş beklentimiz vardı. Biz o beklentiyi değiştirmedik, devam edeceğini düşünüyoruz. Ama enflasyon açısından baktığımızda tabii bu hareketin aniden mi olacağı, kademeli mi olacağı çok önemli oluyor Güzem. Yani bir anda olursa kur hareketi bunun enflasyona geçişkenliği daha sert oluyor. Kademeli bir şekilde olursa bir şok etkisi yaratmıyor. Biraz daha hazmedilebilir şekilde daha ya da bir toz duman, bir belirsizlik yaratmadan daha yumuşak bir geçişle halloluyor. Yani tabii ki yine enflasyon etkisi oluyor ama daha az oluyor. Dolayısıyla bizim şu anda sene sonu için %70'e yakın bir enflasyon tahminimiz var. Döviz kurları biraz daha yükselmeye devam ederse biz bu tahmini çok değiştirmeyiz. Ama örneğin bir ücret artışı gibi bir durum da söz konusu önümüzdeki dönemde. Mesela öyle bir şey yok, tahminimize koymamıştık. Dolayısıyla kur kaynaklı değil ama farklı sebeplerden yukarı yönlü riskler olduğunu düşünüyoruz enflasyon tahminimiz üzerinde.
Nilüfer, çok teşekkür ediyorum.